Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Yeni gelen arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle ben Nurgül. Hepinize merhaba demek istedim diye. Herkese merhaba. Merhaba arkadaşlar. Uzun süredir böyle bir video çekmemiştim. Sizlere kamerayı açıp bir merhaba demek istedim. Şimdi giyindim, dışarı çıkacaktım. Biraz yürüyeceğim. Böyle artık kışlık kazaklar, kabanlar giymeye başladık tabii ki. Edirne bayağı soğuk ama bugün hava açık. Yani yine bulutlu da nispeten iyi sayılır, iyi sayılır. Sizler neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? Bana gelen unutmayan arkadaşlarıma tabii ki dönüyorum. Bu aralar çok fazla aktif değilim yani öyle eskiden olduğu gibi 3 günde bir video paylaşamadım ama özel günlerde paylaşım yaptım biliyorsunuz. Bundan sonrasında da inşallah yani ne zaman canım isterse o zaman böyle kendimi sıkmadan yormadan devam etmek istiyorum. Tabii ki kanalım duruyor, duracak. Ben herkese bir kere daha belirteyim yani aboneliklerim zaten duruyor. Hani gelip gitmemiş olsam bile. Tripoda da takmadım hemen çıkacağım diye. Yani şimdi sadece bir nasılsınız, iyi misiniz diye böyle bir başlatmak istedim. İnşallah daha sonra devam ederim. Zaten bugünlerde böyle neler olduğuna, hayatımızda neler olduğuna dair yeni bazı gelişmeler falan işte. Onlardan bahsettiğim bir video çekmek istiyorum. İnşallah o zaman görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma yeni gelenler için, daha önceden tanımayanlar için ben Nurgül. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yeni gelenler için ben Nurgül. Öncelikle nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni daha önceden tanıyan, kanalımı takipte kalan arkadaşlarım biliyorlar. Bir süredir yaz tatilindeki videolar bittikten sonra bir Kırklareli'ne gittiğimiz, mağarayı gezdiğimiz video. Daha sonrasında özel günlerde 29 Ekim, 10 Kasım ve en son 24 Kasım Öğretmenler Günü için böyle özel kısa videolar yayınlamıştım. Bu arada Bu arada ben ne yapıyorum, nasılım diyelim. İşte hayatımızda bazı yeni gelişmeler var. Yani tam olarak şu an değil belki ama neresinden başlayayım? Şimdi eşim yaklaşık 6 ay önce tayin dilekçesi vermişti. Rotasyon kalktığı için biz buraya rotasyonla geldik. Önce Diyarbakır, sonra Edirne. Daha öncesinde İstanbul'daydık sürekli. Yani tayin olayımız yoktu. Diyeceğim 2016'da biz buraya geldik. Zaten dediğim gibi bilenler biliyor. Ben bilmeyenler için söylüyorum. Bir yıl dışarıda normal kirada oturduk. 2016'da geldiğimizde. Daha sonra işte lojmana sıraya girmiştik. 2017 Ağustos'ta anahtarı aldık. Ama Eylül'de taşındık ama sonuçta o geçerli oluyor. Yani eğer tayin dilekçemiz kabul olmaz da İstanbul'a gidemezsek, yine burada çalışırsa biz Ağustos'ta, yani bu sene şu anda Kasım sonu işte. Bugün Kasım'ın 29'u. Bilmiyorum bu videoyu çekip tamamlarsam ne zaman paylaşırım onu şu an bilmiyorum ama yani Kasım bitti işte, bu seneden bir ay kaldı. İşte 7 ayda oradan. 7,5 desem bile en fazla 8,5 ay değil. 8 ay yani. 8 ay sonra biz buradan taşınmamız gerekiyor tabii ki. Eğer dediğim gibi işte tayin olayı onaylanmazsa, yine Edirne'de çalışacak olursa burada başka bir yere çıkmamız gerekecek. Sonuçta 8 ay sonra bize <laughs> yol göründü yine taşınma. Yani İstanbul'dan taşındıktan sonra kendi evimde oturduğum yerden tabii ki seneler sonra taşınmak bayağı bir ağır taşınmaydı, zordu. Diyarbakır'a gittim, 2 sene kaldım. Aslında 4 yıldı ama eşim 2 sene bekar kaldı. Biz orada arkadaşlarıyla kaldı. İşte biz çocuk üniversite liseyi bitirsin diye. Her neyse işte o bakımdan yani ben 2 sene kalmış oldum. Aslında 4 yıldı. Ne diyecektim işte buraya geldik. Burada da böyle 5 yıl tabii. 5-6. yıl olmuş oluyor tabii. 2022 oldu say artık. Böyle işte bunlarla ilgili konuşmak istedim. Dediğim gibi rotasyon kalkmasaydı yine daha önceki videolarımdan bilen arkadaşlarım vardır. Bizim daha Edirne 7 yıllıktı. 7 yıl çalışma süresi vardı. Bizim daha 2 yılımız vardı. Biz de şaşırdık açıkçası. Yani hiç böyle bir şey beklemiyorduk. Biz artık 2 yıla adapte olmuştuk. Artık 2 yılımızı doldurup ondan sonra inşallah İstanbul'a gideriz evimize diyorduk. Ya da işte başka bir tayin olabilecek bir yere isteyecekti. Bakalım Allah'tan hayırlısı.
Yani bu şekil bekliyoruz. Bu arada kiracıyı çıkardık. Kafamı toplayamadım. Geçenlerde İstanbul'a gittik. Badana boya yapılmış gördük biz çünkü temiz vermiştik. Bir önceki kiracı, eski videolarımda var işte, kaçan bir kiracı vardı. Böyle evi de mahvetmişti. Zaten ben oturup ağlamıştım resmen satalım diye. Bu yazda bayağı bir satmaya niyetlendik. Olmadı. Kısmet olmadı. Alacağımız yer yani kendimize göre işte bütçemize göre de bulamadık. İstediğimiz gibi de olmadı. Kaldı. Biz de emlakçıdan kiraya vermiştik. Çok şükür bir sorun yoktu. Yani badana boyalı temiz vermiştik. Şimdi de mecbur kaldık. Eğer ki kış günü hani tayin onaylandı derlerse, gidiyorsunuz derlerse evler 2-3 bin lira olmuş kira. Bizim evin kirası zaten karşılamayacağı için yapacak bir şey yok. En iyisi dedik başka yerde oturup da dediğim gibi evimin kirasından yüksek fiyatlar 2000, 3000 o şekil. 2500, 3000 Sefaköy civarında da böyle. Diyeceğim kiracı çıkarttık. Tekrar işte temiz badana boya yapıldı çünkü öyle verildiği için. Emlakçı yaptırmıştı, gittik gördük. Eğer ki hani bu tayin dilekçemiz böyle bir olumlu cevap gelirse hani kış günü nereden bulacağız dedik. O yüzden dediğim gibi çıkardık ama benim mutfağım tabii ki bizden sonra da kaç kişi oturduğu için iyice hani biraz eskiydi zaten, eskimişti. Senelerdir oturduğumuz evdi sonuçta. Tadilat gerekiyordu yani. Şimdi işte inşallah kısmet olursa mutfağa tadilat yaptırmak istiyoruz. Eğer şey olursa, kesinleşirse yani gitmemiz. Evimize gidecek olursak böyle. Tabii ki bu süreçte yani oraya giderken olsun işte orada kendimiz gidecek olup mutfak tadilat, banyo tadilat yapılırsa işte o görüntüler olsun daha sonra paylaşacağım inşallah. İşte burada eşya toplarken, taşınırken ama oraya gittiğimiz ama gitmesek de burada da olsa, burada çalışmaya devam ederse burada da olsa taşınacağımız için toplanma, taşınma, yerleşme, o tür ev videolarımda işte evimi inşallah hani kısmet olur oraya gidersek bir boş halini geçen gün çektim zaten. Böyle hani tadilat da yapılmamış o şekil. Bir o halini bir de inşallah yaptırırsak işte o şekil halini taşındıktan sonra da işte ev turu yaparım. O kadar çok şey böyle konuşacağım diye şunu fark ettim. Ne konuşacağımı şaşırıyorum yani. Bir de şöyle bir şey var. Mesela şu anda sağ olsun 3-5, 10-15 var yok yani eski arkadaşlarımdan. Onlar bana geldiği sürece ben de gittiğim arkadaşlarım var. Gelmediği için de gitmediğim arkadaşlarım da var açık söylemek gerekirse. Çünkü ben de bu süreçte ben kendim video çekip paylaşmayınca her gün çekine de gidemem ya da işte arada da olsa nasıl gideyim yani. Çünkü kendim zaten yokum.
Diyeceğim beni unutmayan arkadaşlarımınkine gelenlere tabii ki gidiyorum. Dışarıdan beni görüp de yeni gelen arkadaşlarıma da her zaman şunu bilin ki bana gelirseniz, bana abone olduğunuzda ben zaten kalıcı olarak olurum. Bana gelene kapım açık. Her zaman ben de giderim. Beni tanıyanlar, eskiden olan arkadaşlarım bilir. Her birine çok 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 teşekkür ediyorum ayrıca. Tanımadığım, beni şu an dışarıda bu videoyla izleyenlere de ayrıca teşekkür ediyorum. Videomu beğenip kanalımda kalıp yorum da yaparsanız, abone olursanız çok sevinirim. Yani ileride inşallah böyle dediğim gibi ben kendim de izlemeyi çok seviyorum. Taşınma, toplanma, yerleşme, işte boş ev turu, işte yerleştikten sonra ev turu falan bu tür videolar gelecek. Ben hiçbir yere gitmedim, buradayım. Ne zaman canım isterse o zaman çekerim gibi böyle biraz da kış dolayısıyla bu şekilde fazla gezme falan bir yerlere gidemediğim için. Ha şunu da söylemek istiyorum ben arkadaşlar, Instagram'da sürekli aktifim orada, yani gönderi, hikaye hepsinde sürekli zaten orada paylaşımlar yapıyorum. Oradan da takip edebilirsiniz. Kanalıma video koyarsam oradan hikaye olarak paylaştığım için görebilirsiniz. Aktif olduğum için yani oradan da takip edebilirsiniz beni. Başka şimdilik böyle olsun. Kaç dakika oldu? Bayağı olmuş. Aslında ben geçen gün de çektim. Tam dışarı çıkarken, dur onu da söyleyeyim buradan. Dışarı çıkarken çekmiştim. Kısa bir şey böyle 1-2 dakikalık falan. Başına mı koyarım yoksa bu videonun içinde, daha doğrusu şöyle yapalım. Video sonuna koyarım. Evet, buradan söylüyorum. Video sonuna ben onları ekleyeyim. Çünkü birkaç tane, sadece bir tane değil yani en az yani bir iki tane böyle çektim. Merhaba arkadaşlar, olmadı bu işte. Merhaba arkadaşlar falan derken böyle bir iki tane çektim ama normalde onları hemen silerdim, bekletmezdim de. Bu sefer böyle kamera arkası gibi işte hani direkt bunu başlatıp da çekmiyoruz ki kaç defa deniyoruz haliyle. O yüzden öyle var. Onları da şey yapayım dediğim gibi videonun sonuna ekleyeyim. En azından gülümsemiş oluruz. Güleriz yani. Ben kendim de çok güldüm. <laughs> Böyle. Şimdilik buradan söyleyeceklerim bu kadar olsun. Bu arada kamera sol tarafta, oraya bakmam gerekiyor ama ben sürekli böyle bakıyorum. Yani kendimi görüyorum ya da işte sağ tarafa doğru bakıyor. Onun farkındayım. Kamera burada Nurgül. Kamera burada. Neyse burayı da kesmeyeyim. Böylece yayınlamış olurum. İşte böyle arkadaşlar. Allah nasip ederse görüşürüz yeni videolarda. Benim kanalıma bu videoyla görmüş olup gelen varsa Dediğim gibi kalıcı olun, yorum yapın. Eğer beni izlemek isterseniz çok mutlu olurum. Kanalıma beğeni yapıp kalırsanız, yorum da yaparsanız çok çok sevinirim. İnşallah görüşürüz yeni videolarda. Şimdilik hoşça kalın.